Hayat inişleri ve çıkışlarıyla bazen bizi hiç beklemediğimiz yerlere sürükler. Mutluluk dediğimiz şey çoğu zaman avuçlarımızdan kayıp gittiğini düşündüğümüz bir hisse dönüşebilir. Onu tekrar bulmaya çalışırken geçmişe sıkı sıkıya tutunur ve hep aynı yerlerde ararız. Ancak mutluluğu kaybettiğin yerde aramak, onu bulmanın en yanlış yollarından biri olabilir. Bir zamanlar seni mutlu eden şeyler, hayatın değişimiyle birlikte aynı etkiyi yaratmayabilir. Bir anı, bir insan, bir mekan. Her biri zamanla dönüşür, değişir. Sen de öylesin. Geçmişte seni mutlu eden şeyler artık sana hizmet etmiyorsa, belki de yeni yollar, yeni hisler, yeni deneyimler keşfetmenin zamanı gelmiştir. Mutluluğun peşinde koşmak yerine onu inşa et. Mutluluk bir hedef değil, bir süreçtir. Ona ulaşmak için harcadığımız çaba bazen mutluluğu bulmaktan daha kıymetlidir. Hayatının her alanında kendine küçük ama anlamlı dokunuşlar yapabilirsin. Kendini tanı. Seni neyin mutlu ettiğini gerçekten biliyor musun? Yoksa eskiden mutlu olduğun şeylere mi tutunuyorsun? Küçük başarıları kutla. Mutluluk büyük zaferlerde değil, küçük anlarda saklıdır. Gün içinde yaşadığın basit ama güzel şeyleri fark etmeye çalış. Değişime açık ol. Eğer eski yollar artık mutluluğu getirmiyorsa yeni patikaları denemekten korkma. Mutluluğun yeri zamanla değişir. Hayat sürekli bir değişim içindeyken biz neden mutluluğu hep aynı yerlerde arıyoruz? Mutluluk yaşadıklarımızdan, çevremizden, bakış açımızdan beslenir ve zaman içinde farklı formlar alır. Kaybettiğin yerde ısrarla aramak yerine ona ulaşabileceğin yeni yollar keşfetmelisin. Belki bir hobi, belki yeni insanlar, belki de kendinle kurduğun farklı bir ilişki. Unutma, bazen aramayı bırakmak en doğru adımdır. Çünkü mutluluk onu bulmaya çalıştığında değil, hayatın içinde akışta olduğunda kendiliğinden çıkıp gelir. Yeni yollar denemekten çekinme ve mutluluğun seni nerede beklediğini görmek için gözlerini açık tut.